Kullarım sana beni sorduklarında bilsinler ki ben onlara çok yakınım. Bana dua edenlerin dualarını kabul ederim.
Eyüp Sultan civarında genç bir hanımefendinin kocasının vefatıyla dul kalması üzerine çocuklarıyla ızdıraplı bir hayat sürerken diline pelesenk ettiği bir beyti anlatırlar. Durup durup dermiş ki, geçti gençlik bir rüya gibi ey çeşmim zar, beni mecnun etti girye, meskenim olsun mezar. Gençlik geçti gitti diyor. Ey gözlerim ağla, gözyaşım ağlama halim beni mecnuna çevirdi. Yerim mezar olsa keşke, meskenim olsun mezar diyor. Bir arif zat tekrar tekrar bunu okuduğuna vakıf olmuş, duymuş, başkasından duymuş filan. Keşke böyle söylemese, keşke eşref saate gelip kabul olursa geri alınamaz demiş ve çok genç yaşta, yirmili yaşlarında göçmüş bu hanımefendi. Buradan şöyle bir dersi almamız icap eder sevgili izleyenlerimiz. Özellikle anne babalara tavsiye edilir. Çocuklarınıza beddua etmeyin, kötü söylemeyin. Öyle bir an gelir ki pişman olur, geri alamazsınız. Yani eşref saattir, kapının açık olduğu saattir. Kabul görür. Öyle ya, babanın evladına duası, peygamberin ümmetine duası gibidir diye haber var. Babalar burada çok dikkat etmeliler. Ananın hayır duası, babanın bedduası tez kabul olur derler. Yani anne bazen kötü şeyler söyleyebilir, hızlı ve hissi, hissine mağlup olur, duygu ile söyler, duygu, duygusuna mağlup olarak söyler. Olur ki o dil ucundandır falan ama baba ah der, bir beddua ederse hakikaten artık bıçak kemiğe dayanınca eder onu. Allah göstermesin. Annenin ise hayır duası, yani memnun olur, hoşnut olur, gönlü alınır da hayır dua ederse o çabuk kabul olur derler. O yüzden evlat olanlara işaret anne babalarının dualarına dikkat kesilsinler. Anne babalara tavsiye de pişman olacakları sözü ağızlarına almasınlar. Hele kötü sözü, bedduayı ağza almak için sebep yok. Tam da o ara işte sabır vaktidir. İnsanın çok öfkelendiği, kızdığı, kalbinin kırıldığı anlar aslında kapının açıldığı, hacet kapısının açıldığı vakitlerdir. O da ayrı bir dikkat edilmesi gereken nokta. Yani kızdınız, gücendiniz, kalbiniz kırıldı. Ne yaparsınız? E genellikle kötü söz söyleriz biz, değil mi efendim? Trafikteyse hele levyeyi kapar ineriz falan. O gibi durumda eğer şu hatırlanabilirse kırık kalple yapılan dua tez kabul olur. Bir yutkunsa, bir nefes alsa, gazabı, yutulan şeylerin en hayırlısı gazaptır diyor Hazreti Peygamber. Yutulan şeylerin en hayırlısı öfkedir, gazaptır. Yutsa ve Ya Rabbi dese, en mühim derdini dua olarak arz etse çok kazançlı çıkar.
Peki sevgili dostlar, dua ederken nasıl bir edep takınmalıyız? Anlatalım. Dua eden kimse, alemlerin Rabbinin huzurunda bulunduğunu düşünerek derin bir tevazu duygusu içinde olmalı, boyun büküp huşu yakalamaya çalışmalıdır.
Videonun başlangıcındaki ayet-i kerimede geçtiği üzere Cenab-ı Hakk'ın ben kullarıma çok yakınım, bana dua edenlerin dualarını kabul ederim buyurduğunu düşünerek ona sessizce, gönülden ve gizlice hem korku hem saygı hem de büyük bir ümit içinde yalvarıp yakarmalıdır. Peygamber aleyhisselamın yüksek sesle Allah Teala'yı zikreden ashabını, siz ne sağıra sesleniyorsunuz ne de yanınızda bulunmayan birine, sizi çok iyi duyan ve yanınızda bulunan birine dua ediyorsunuz. O sizinle beraberdir diye uyardığı kulaklara küpe olmalıdır. Dua eden kimse her türlü hayrın ve bereketin Allah'ın elinde olduğunu, bunları dilediği kuluna vereceğini ama kimseye vermek zorunda olmadığını, bu hayır ve berekete herkes gibi kendisinin de muhtaç bulunduğunu aklından çıkarmamalı, onun haddi aşanları sevmediğini düşünerek sesini alçaltmalı, olanca tevazu ile dua etmelidir. Cenab-ı Hakk'a bağıra çağıra ve pervasızca dua eden kimseler, istedikleri şeylerin başlarına çalınabileceğini unutmamalıdır. Allah Teala kendisini anan kulunu, kendinin de anacağını, dua edene karşılık vereceğini ve duaları kabul edeceğini vaat etmektedir. İnsan bunu hiç unutmamalı, dua ettim de kabul olmadı diye düşünmemelidir. Peygamber Efendimiz dua edene isteğinin ya dünyada hemen verileceğini veya ahirete saklanacağını yahut Allah'tan istediği iyilik kadar bir kötülüğün ondan uzaklaştırılacağını belirtmektedir. Bu sebeple insan dua ederken kendini duaya vermeli, tam bir zihin uyanıklığı içinde ve duasına mutlaka karşılık alacağı inancıyla dua etmelidir. Dua, kimsesiz ve sahipsiz olmadığımızın, alemlerin Rabbi olan Allah'ın hemen yanı başımızda olduğunun, bizi duyduğunun ve dualarımıza icabet ettiğinin bilincinde olmaktır. Bu hakikat, Kur'an-ı Kerim'de şu şekilde ifade edilmektedir. Kullarım sana beni sorduklarında bilsinler ki şüphesiz ben onlara çok yakınım, bana dua ettiğinde dua edenin duasına icabet ederim. O halde doğru yolu bulmaları için benim davetime uysunlar ve bana iman etsinler. Ayette ifade edilen duanın icabeti çoğu zaman eksik veya yanlış anlaşılmaktadır. Yukarıdaki ayete atıf yaparak dua ettim ama duam kabul olmadı diyen pek çok kişi duanın icabetini duasının olduğu gibi gerçekleşmesi olarak anlamaktadır. Halbuki duanın icabeti farklı şekillerde olabilmektedir. Duanın icabeti istenilen şeyin bizatihi verilmesiyle olabileceği gibi istenilen şeyin yerine daha hayırlı başka bir şeyin verilmesiyle de olabilir. Hatta yapılan duaya karşılık dünyada hiçbir şey bile verilmeyebilir.
Peki bu durumda icabetten bahsedilebilir mi? Cevabımız kesinlikle evet olacaktır. Zira duaların icabeti sadece dünya ile sınırlı olmayıp ahirete de bırakılabilir. Örneğin yapılan dua hürmetine kulun günahlarının silinmesi ve cennette derecesinin yükseltilmesi duanın icabet şekillerindendir. Ayrıca kul dua etmekle Allah'ı andığı ve zikrettiği için beni anın ki ben de sizi anayım ayetinde ifade edildiği üzere Allah katında anılma şerefini elde etmiş olacaktır. Bu şeref ise dünyalık pek çok payeden katbekat daha değerlidir. Yine duanın icabeti, başa gelecek muhtemel kaza ve belaların defedilmesi veya hafifletilmesi şeklinde olabilir.
Derler ki Allah sevdiği kulunun duasını biraz geç kabul eder de <laughs> öten bülbül gibi daha fazla ötmesini irade eder. Şöyle bir güzel hikaye anlatırlar. Kızcağız eteğine elmalar toplamış, taze kokulu elmalar. Hızlı hızlı gidiyor, karşısına çıkmış bir derviş. Nereye gidiyorsun? Demiş, şuradaki çoban benim yarimdir. Bu elmaları ona götürüyorum. Sormuş ona, kaç elma topladın? Kız şaşkınlıkla insan sevdiğine verdiğini sayar mı demiş. Derviş tesbihini kırmış. Ben diyor Allah'ı anıyorum ama diyor nafile bir de sayıyorum diyor.
Şeytanın en büyük oyunlarından biri sana bedel ödetmektir. Gelecek hakkında karamsar, hiçbir şey yolunda gitmeyecek, her şey kötü olacak, zaten hiçbir şey düzgün gitmedi. O kadar olumsuz oluyorsun ki bu şeytanın karamsarlığı. Bunu senden istiyor çünkü. Eğer bir kişi kötümserse karamsarlıkla umut nasıl bir arada olabilir? Peki onlar Allah'a nasıl bir kalple dua ediyorlar? Madem ki teslim olmuşlar ve iç çekmişler, Allah'tan beklentileri kalmamış demektir. Allah ile en temel ilişki ondan istemek ve umut etmektir. Onu kestin. Ve şeytanın tanımı ne? O umutsuz ve senin de umutsuz olmanı istiyor.